Sizce bir kadını evlendiğine pişman eden şey nedir?
Mutlu olmaması, ilişkisinden bir anlam alamaması, eksikleri olması, erkeğin eksikliği.
Bir kadını evlendiğine pişman eden üç şey ne olabilir?
Bence temizlik olmalı ve çocuk doğurmak olmalı ve akraba sendromu olmalı.
Aldatma, kısıtlamak, hiç para vermemek.
Sence evli bir kadın parasını sadece kocasından mı almalı?
Annesinden de almalı.
Yani üçüncü şahısları araya sokması, aileye fazla düşkün olması ve yok çocuk değil de sürekli dışarıya çıkması, hep arkadaşlarıyla takılmak istemesi. Bence üç bunlar.
Kesinlikle bence üçüncü şahısa her şeyi anlatması, aile içinde olan şeyleri anlatmak kesinlikle evliliği bozar. Ayrıyetten şiddet ve birlikte zaman geçirememek bence her iki taraf için de problem olur.
Sizce bir erkeği evliliğe pişman eden üç şey ne olabilir?
Yani başta geçim sıkıntısı olabilir. Eşlerin birbirine uyum sağlayıp kıskançlığı olabilir. Yani en başta erkekler zaten, kadınlar da erkekler de şu ara evlenmek istemiyor.
Neden?
Evlenmek zaten başlı başına bir şey olabilir.
Neden evlenmek istemiyorlar?
Yani bilmiyorum, millet geçim sıkıntısını düşünüyor. Herhalde bir de bekarlıkta alışmış sevgili hayatı yaşamaya veyahut da affedersiniz burasını herkes izleyecek bilmem. Bu aralar insanlar birbirleriyle eşcinsel ilişkilere başlamışlar. Bir cins olmuş hayat. Bana göre öyle. Ama ben evlendiğime pişman değilim.
Memnun değil misin?
Yo, bana pırlanta gibi 3 tane evlat verdi Allah'ın sayesinde. Allah'ın sayesinde.
Saygısızlık, değer görmemek ve dengeyi sağlayamamak.
Birincisi kıskançlık, ikincisi izin almadan istediğin yere gidemiyorsun. Üçüncüsü de emrivaki, hani şunu yapacaksın, şunu yapmayacaksın konuşmalar.
Evlenmeye pişman olan erkek evlenmesin bir zahmet.
Evlendikten sonra pişman eden.
Şimdi maç var diyelim. Arkadaşlar maça çağırıyor. Eşin izin vermiyor. Bu bir. Eşine ehliyet alıyorsun, bu iki. Başka da bir şey yok abi.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizce Merhabalar.
Abi nedir? Başa sarıyorsun ikide bir. Evet merhabalar. Buraları kesme.
Kapatma, kapatma.
Buraları kesme at kanka bak daha çok tutar, tamam mı? Kız soruyu unuttu ama. <laughs> Neye bak soruyu okuyacağım. Tamam hadi sor sor sor.
Merhabalar.
Merhaba.
Bir erkeği evliliğe pişman eden üç şey ne olabilir?
Vallahi evliliğe pişman eden şey. Her gün aynı pilav yenilmez. Tamam mı? Birincisi o. Buradan Artvin'e de selam söyleyeyim. Artvin'e selam olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Artvin halkı sıcak mı? Görüşürüz. Her gün aynı pilav yenilmez. Vallahi ver ben mikrofonu. Üç şey yok arkadaşlar. Evlilikten uzaklaştırmasının sebebi her gün aynı pilav yiyilmez. Bu kadar basit. Buradan hayranlarıma selam söylüyorum. Artvin pilavı güzel yaparsa da yiyilir aslında. Pilavdan pilava da değişir. Artvin halkına selam olsun. Sıcak mı arkadaşlar? Artvinliler sıcak mı? Görüşürüz.